Muz neyi temsil eder? Bir meyve ismini mi yoksa postmodern bir eseri mi? yirminci yüzyılda A B D'nin komünizm çığırtkanlığı ile cadava yaptığı yıllarda muz belki de bir ülkenin kaderini değiştirebilecek tarihinin en güçlü zamanlarını yaşadı. Muz, dünyanın başat güçleri arasında ilk sırada yer alan A B D'ye kendisi için bir darbe planlamasını istedi. Hükümetlerin şirketleri kontrol etmesinin sıra dışı bir yanı yok. Peki ya bir şirketin bir ülkeyi adeta yan kurumu haline getirerek kontrol altında tutmasını nasıl karşılarız? yirminci yüzyılda muz ve şirket kelimelerini yan yana kullanacak olursak akıllara hemen United Fruit isimli bir A B D şirketi gelir. Bu şirket Guatemala üzerinde öyle bir kontrol kurdu ki adeta ülkeyi bir yan kuruluş haline getirdi. Bu şirket üçüncü dünya ülkelerinde yetiştirdiği çeşitli mahsullerini, tabii ki başlıca muzu, A B D ve Avrupa pazarlarına satan, çok kar etmek isteyenler için bulunmaz hisse fırsatlarını içerisinde bulunduran bir şirkettir. Fortune dergisi şöyle diyordu bu şirket için. Guatemala'da Maliye Bakanı hesaplarından para çekmek isterse, Başpiskopos Almanya'dan altı rahibenin nakledilmesini isterse, bakanın eşi böbrek taşını aldırmayı isterse, kısacası her kim ne isterse United Fruit'in bağlantıyı sağlayan adamı bu işi yapabilecek tek kişiydi. United Fruit'un hukuki işlerini ise Sullivan and Cromwell hukuk firması yürütüyordu. Hukuk firması United Fruit adına o kadar karlı anlaşmalar yapıyordu ki kazanılan imtiyazlar United Fruit'un karına kar katıyordu. United Fruit'un Guatemala'daki tartışılmaz hakimiyeti ve karlı imtiyazları bin dokuz yüz kırk dörtte sarsılmaya başlamıştır. bin dokuz yüz kırk dörtte devrimci subaylar General Ubico'yu saf dışı bırakırlar. Ardından demokratik olarak seçimlere giderler ve yeni hükümet demokratik olarak yerini bulur. United Fruit'un yıllardır imtiyazlı bir şekilde tarım arazileri kullanması sorgulanmaya başlandı. Bu durum United Fruit'un çıkarlarına ters düşmekteydi ve bu değişikliğin dünyanın pek çok yerinde yabancı sermayeye karşı saldırganlığı artıracağı görüşü ortaya koyuldu. Başkan Truman o dönemde hükümet darbesiyle bu durumun düzeltilebileceğini düşündü. Ancak Dışişleri Bakanı Acheson, A B D'nin Latin Amerika'daki itibarının zedelenebileceğini ve bu durumun gereksiz olduğuna başkanı ikna etti. Dışişleri Bakanı muz şirketi için zor günlerin sabrederek aşılabileceği düşüncesindeydi. Ancak öyle olmadı. Jacobo Arbenz, Guatemala tarihinin ilk özgür seçimlerini kazanan isim oldu. İşler artık tüm taraflar için daha da zorlaşacaktı. Belki de işleri tüm taraflar için bu kadar zorlaştıran yegane isim. Arbenz göreve tam da beklenildiği gibi hızlı bir başlangıç yaptı. Ülke geri kalmış ekonomik sistemden arındırılacak, bağımsız ve güçlü bir ekonomi için harekete geçilecektir.
Refah artık Guatemala halkı için de gelmelidir. Arbenz korkulanı henüz ilk görev yılının ardından yaptı. Yeni toprak reformu. Kanuna göre büyük toprak sahipleri ya tarım yapacak ya da boş kalan arazileri devlete mecburen satacaktı. Satılan topraklar yereldeki halka verilerek işlenmesi sağlanacaktı. Üçüncü Dünya ülkesi ve Guatemala dediğimizde aklımıza artık kim geliyor? Tabii ki United Fruit. Şirket ülkenin en verimli arazilerinden iki bin kilometre karelik bir alana sahipti. Bu kanun adeta bir savaşın başlangıcı gibiydi. United Fruit için tehlike çanları çalıyordu. Bunun nedeni United Fruit'un elindeki arsaların birçoğu atıl durumdaydı. Yani ekip biçmiyorlardı. İlk bölümde United Fruit'un hukuki işlerini Sullivan and Cromwell hukuk firması yürütüyor dedik. Peki bilin bakalım bu hukuk firmasının iki çalışanı ve elinde fazlasıyla United Fruit hissesi bulunduran isimler kimdi? Amerikalı avukat ve bin dokuz yüz elli üçte göreve gelen Eisenhower döneminde A B D Dışişleri Bakanı olan John Foster Dulles ve kardeşi C I A Direktörü Allen Dulles'tır. Ayrıca United Fruit hissesi bulunduran senatörler ve hatırı sayılır derecede Beyaz Saray'dan isimler de vardır. O dönemlerde hiçbir şirket Beyaz Saray'la bu kadar yakından ilişkili değildi. Foster ve Allen Dulles kardeşler görevlerinin ilk yıllarında dört komünist tehdit gördüler. Bunlar İran, Çin Hindi, Kore ve tabii ki Guatemala. Kremlin uydusu olma tehdidi içeren bu yerler özel öneme sahipti ve boş kalamazlardı. bin dokuz yüz elli üçün sonunda C I A Guatemala için P B Success kod adıyla bir operasyonun düğmesine bastı. Bu Guatemala için açıktan ve örtülü olarak yapılacak olan operasyonlar için ayrıntılı bir plandı. Peki operasyonun amacı neydi? Haliyle muz şirketi diyemezsiniz tabii ki. C I A raporlarına göre Guatemala'daki en önemli öncelik komünizm tehdidini ortadan kaldırmaktı. Yeni bir komünist şeytan yaratılıyordu. Jacobo Arbenz. Allen Dulles operasyonun yegane mimarı olarak kendisini Beyaz Saray'a anlattı ve üç milyon dolar gibi önemli bir bütçeyi kaptı. Foster ve Allen Arbenz'e karşı da Musaddık'la aynı sebepten ötürü harekete geçtiler. Onların dünyasında A B D gibi güçlü ülkeler kaynak ve pazarlarına göz koydukları ülkelerin ticaretlerinde de söz sahibi olma hakkına sahiplerdi. Böyle düşünmeyen liderler ise yönetme hakkına sahip olamazlardı. Bir A B D Dışişleri Bakanlığı diplomatı, belgeler bize anlatıyor ki Arbenz'in Kremlin ile bir bağlantısı yok ve o kendi başına bir ulusalcı dedikten sonra görevine son verildi. P B Success operasyonunun saha sorumlusu Albert Heine olacaktı. Heine Chicago'lu eski bir iş adamıydı. Operasyonun psikolojik savaş boyutunu ise Tracy Barnes yönetecekti. Son derece yakışıklı ve ağzı oldukça iyi laf yapan birisiydi. Propaganda sorumlusu olarak David Atlee Phillips görevlendirildi. Phillips düzmece olan Özgürlüğün Sesi radyo istasyonunu kuracak, dezenformasyon faaliyetlerini yürütecekti. Bir diğer propaganda sorumlusu gelecekteki Watergate hırsızı Howard Hunt'tı. Hunt, Guatemala ve Latin Amerika'da kullanılacak Arbenz karşıtı çizgi filmleri, posterleri, broşürleri ve gazete makalelerini üreten kişiydi. Tüm bu kişilerin üstünde Batı Yarımküre şefi G C King, planlamadan sorumlu şef yardımcısı Frank Wisner ve Allen'ın özel yardımcısı Richard Bissell vardı. Tabii ki piramidin en üstünde ise Allen Dulles. A B D güdümünde olan Amerika Kıtası Ülkeleri Organizasyonu Venezuela'da bir zirve planlamıştı ve Foster da buna katılmaya karar verdi. Foster zirvenin en kritik oturumunda Latin Amerika'nın Moskova'dan gelen emirler doğrultusunda hareket eden uluslararası komünizm saldırılarıyla karşı karşıya olduğu vurgusunu yaptı. Amerika kıtası ülkelerinin politik kurumları arasında ulusal farklılıklar ve olaylara karşı tolerans farklılığı var. Ancak burada yabancı efendilere hizmet eden politik çıkarlara yer yok diyordu Foster. Guatemala delegasyonunun başı Toriello, Foster'ın bu sözlerine hükümetinin feodalizme, koloniciliğe ve fakir vatandaşlarının sömürülmesine bir son verdiği için komplo tertipçilerinin ve tekelcilerin saldırılarına maruz kaldığını söyleyerek yanıt veriyordu. New York Times bu sözleri Foster'ın sözlerinden iki kat daha uzun süre alkışlandığını yazıyordu. Delegelerden biri Time dergisine Toriello bizim söylemeye cesaret edemediklerimizi söyledi diyordu. Zirvenin sonunda yirmi sekiz Mart'ta Amerika Kıtası Ülkeleri Organizasyonu Foster'ın önergesini onayladı. Bunda Foster'ın yaptığı karşı konulmaz özel görüşmeler ve Birleşik Devletler'in gücü büyük rol oynamıştı. Zirvenin sonunda deklarasyona göre Amerika kıtası ülkelerinin politik kurumlarının herhangi birinde hakimiyetin uluslararası komünist harekete geçmesine mevcut anlaşmalar doğrultusunda uygun karşılığı ile cevap verilecekti. Diğer Amerika kıtası ülkelerine Guatemala'ya karşı harekete geçin demek aslında. Amerika kıtası içindeki sistemin temel prensiplerini ihlal ederek bir üye ülkenin iç meselelerine müdahale edin demektir şeklinde yazıyordu Toriello. Dışişleri Bakanlığı ve Dulles'ın yeteneği Avrupa ve Asya'daki pek çok diplomatik zaferle ispatlanmıştı ve bu kez çok akıl dolu bir çözüme ulaşmıştı. Bir ülkeye müdahale ile suçlanmamak için o Amerika kıtası ülkesine bir yabancı müdahale oluyor ve Birleşik Devletler de oraya yardıma geliyordu. Guatemala'daki nefret dolu milliyetçi demokratik harekete komünist müdahale diyerek ve Birleşik Devletler'in büyük demokratik geleneğiyle hareket ettiklerini, Hristiyan medeniyetlerinin kurtarılmaya ihtiyaç duyduğunu, dış saldırılara maruz kalan ülkeyi özgürleştirdiklerini ifade ederek ilerlediler. Bu size bir yerden tanıdık geldi mi? P B Success operasyonunun başlama zamanı yaklaşırken Allen Hava Kuvvetleri üslerinin kullanılmayan hangarlarındaki operasyon karargahını ziyaret etti. Karargah son derece hareketliydi. C I A pilotları Guatemala'yı bombalamaya hazırlanıyordu. David Adley Phillips Guatemalalıları herkesin katılacağı bir isyana ikna etmeyi amaçlayan radyo mesajlarını kaleme alıyordu. Diğer ajanlar ordudan atılan Guatemalalı albay Carlos Castillo Armas için hazırlıklar yapıyordu. Armas, C I A tarafından Hayali Özgürlük Ordusu'nun kumandanı olarak seçilmişti. Bu C I A'nin inşa ettiği en büyük karargahlardan biriydi. Allen, Arbenz'in Guatemala'da sevildiğini anlamıştı ve saldırı başladığında halkın onu korumak için ayaklanmasından oldukça endişe duymaya başlamıştı.
Bunu engellemek için halkın zihnini ele geçirmenin yollarını aradı. on yıl önce İsviçre'de Carl Gustav Jung ile casuslukla psikolojinin bağlantısı üzerine oldukça çok çalışma yapmışlardı. Guatemala'da bunu tamamlayacaktı. P B Success operasyonunun özü askeri ve politik değil de psikolojikti. Allen ayak takımı şeklindeki özgürlük ordusunun ufak tefek başarılar kazansa da toptan bir savaşı kazanamayacağının farkındaydı. Planı Guatemala'yı istikrarsızlaştırarak askeri yetkililere Arbenz'i devirmekten başka bir çare bırakmamaktı. Bunun için taktiksel cephaneliği üzerinde hayli emek sarf etmeliydi. Amerika halkının kalpleri ve zihinleri çoktan kazanılmıştı. Efsanevi kamuoyu yönlendirme ustası Edward Bernays liderliğindeki büyük ölçüde United Fruit'un maddi katkılarıyla yürütülen propaganda çalışmalarıyla A B D'de Arbenz için çok büyük bir medya baskısı oluşturulmuştu. Guatemala'daki New York Times muhabiri Sidney Grierson toprak reformunun faydaları hakkındaki haberler geçmeye başladığında Allen buna tepki gösterdi ve Times dergisi editörü Arthur Hayes'in yardımıyla Grierson'u geri çektirdi. Guatemala'daki şiddet olayları patlak verince hiçbir gazete bu olaylara A B D'nin karıştığına dair bir haber çıkaramazdı. Merkezi Haber Alma Teşkilatı ifadesi nadiren gazetelerde yer aldı ve bu da pek çok Amerikalı için oldukça yabancı bir kavramdı. Allen ve United Fruit'teki arkadaşları Arbenz'i pek çok Amerikalı için bir şeytan haline getirmeyi başarsa da Guatemalalıları ikna etmek hiç de kolay değildi. C I A'nin önceden kullandığı yöntemler hiç de umut verici değildi. Gazetedeki uydurma ve yanıltıcı makaleler pek de işe yaramıyordu. Çünkü çok sayıdaki Guatemala'nın okuma yazması yoktu. Uydurma radyo yayınları sadece radyo sahiplerine ulaşabiliyordu. Ancak ülkedeki radyo sahibi Guatemalalıların oranı yüzde ikiyi geçmiyordu. Askeri hedeflere düşen bombalar sadece o civarda oturanları korkutuyordu. Allen, Guatemala'daki fakir çoğunluğun duygularını harekete geçirmenin başka bir yolunu aramaya başladı. Ve bunu fakir çoğunluğun manevi dünyasında buldu. Dini inanış insan aklında örülmüştür ve güçlü şahsiyetler kendi çıkarlarına hizmet edecek şekilde bundan faydalanmanın arayışındadırlar. Bunu bin dokuz yüz ellilere kadar başarıyla yapabilene az rastlanmıştır. C I A'nin Guatemala Başpiskoposu Arellano ile direkt teması yoktu. Ancak dolaylı bağlantı zaten ideal olanıydı. A B D'nin en saygın Katolik rahiplerinden Spellman hem lafını sakınmaz bir komünist karşıtı hem de Latin Amerika'daki bağlantılarıyla siyasal ağırlığı olan bir kişiydi. Spellman'ın Guatemala'ya karşı özel bir ilgisi vardı. Guatemala bin sekiz yüz yetmişlerde kilisenin sahip olduğu nüfusa karşı çıkan prensipleri benimseyen ilk Latin Amerika ülkesiydi. Buna göre o yıllarda cinsel eğitim, resmi nikah, yabancı rahiplerin sayılarını sınırlandırma ve rahiplerin politik faaliyetlerini sınırlandırma konusunda adımlar atılmıştı. Merkezi Haber Alma Teşkilatı'ndan bir görevli bin dokuz yüz elli dörtte oldukça basit bir talepte bulunmak üzere Spellman'a geldi. Ajan Spellman'dan Guatemala'daki bir C I A görevlisiyle Başpiskopos Arellano arasında gerçekleşecek gizli bir görüşme ayarlamasını istiyordu. Böylece tıpkı İtalya seçimlerinde olduğu gibi kilise ve A B D hükümeti güçlerini birleştirmiş oluyordu. Spellman, Arbenz hükümetinin devrilmesine Dulles kardeşlere yardım etmeye karar verdi. Spellman'ın C I A ajanıyla buluşmasının ardından dokuz Nisan bin dokuz yüz elli dörtte Guatemala'daki tüm kiliselerde piskoposluğa ait bir mektup okunuyordu. Piskoposluğa ait bu mektup tam bir propaganda şaheseriydi. Mektup baştan sona inanç, korku ve vatanseverlik kelimeleriyle doluydu. Mektupta şöyle yazıyordu. Şimdi hep birlikte bir kez daha tüm zamanların en kötü ateist öğretisine, Hristiyanlık karşıtı komünizme karşı Katolikleri uyarmak için sesimizi yükseltmeliyiz. Komünizm, yoksul insanlarımız için bir sosyal reform getirmek maskesini kullanarak ülkemizdeki küstah ilerleyişini sürdürüyor. Onurlu Guatemala halkı, özgürlüğümüzü elimizden almaya çalışan, gösterdiğimiz konukseverliğin karşılığında ülkemizi yağmalamaya ve ülkemize zarar verme gibi amaçları olan bu kimliksiz alçak insanlara karşı çıkmalıdır. Piskoposluğumuzdan gelen bu sözler Katolikleri komünizme karşı haklı ve asil bir ulusal seferberliğe çağırıyor. Guatemala halkı tek vücut olarak bu tanrı ve memleket düşmanlarına karşı isyan etmelidir. Ülkemizden bunun kökünü kim kazıyabilir? Eğer siz Katolikler bize bahşedilen her vesile ile henüz daha Sovyet diktatörlüğü hakimiyetine girmemiş bir yarı kürede İsa peygamber tarafından bize verilen kutsal özgürlükle dinimizi ve Guatemala'yı tehdit eden komünizmle savaşırsanız Tanrı'nın lütfu her şeye yeter. Şunu unutmayınız ki komünizm dinsizliktir ve dinsizlik de vatanseverlik karşıtlığıdır. Tüm Katolikler sırf Katolik olmalarından dolayı komünizme karşı savaşmalıdır. Hristiyan yaşam tarzı bizim seferberliğimizin ve mücadelemizin kalbidir. Ertesi sabah Guatemala gazetelerinde yazılı olarak da çıkan bu sözlü saldırı çok derin bir etkiye sahipti. O zamana kadar Arbenz'e karşı hayranlık duyan sıradan insanlar aslında Arbenz'in düşman olduğunu işitiyorlardı. En önemlisi bu uyarının Tanrı'nın gerçek habercisi olarak kabul ettikleri piskoposlarından gelmesiydi. Bu uyarının Guatemala'nın ortak aklı üzerine son derece derin ve dönüştürücü bir etkisi vardı. C I A bu başarının vermiş olduğu memnuniyetle Guatemala'daki ekibe sürekli ve hızla artan bir şekilde dini temellere dayanan propagandayı kullanmaları emrini verdi. Komünistlerin okullardaki dini eğitime müdahale edeceği korkusunun altını çizin şeklinde tavsiyede bulunuyorlardı. Komünizme karşı tepki uyandırın. Bunu kilisenin savaşan dinsizler tarafından bir toplantı salonuna dönüştürüleceğini, çocuklarının kızıl önderlerle zaman geçirmek zorunda bırakılacaklarını, evlerindeki kutsal resimlerin yerini Lenin, Stalin ve Malenkov'un resimlerinin alacağını anlatarak yapın. Guatemala Anayasası'na göre yeniden seçilme yasağını ihlal eden başkanı görevden alma yetkisi ordudaydı. Foster, Allen ve Beyaz Saray'daki patronlarının Guatemala'daki işlerin kendi seyrine yürümesini bekleyecek kadar sabırları yoktu.
Washington'da Arbenz'e karşı duyulan şüpheler Mayıs'ın ortasında gelen haberlerle ortadan kalktı. Bu habere göre Arbenz hükümetine Çekoslovakya'dan gelen bir parti silahın teslimatı yapılmıştı. A B D Guatemala ordusuna silah sağlamayı sonlandırmış ve diğer başka altı ülkenin de bunu yapmasına engel olmuştu. on altı Haziran bin dokuz yüz elli dört sabahı Foster, Allen ve Eisenhower üst düzey ulusal güvenlik yetkilileri Beyaz Saray'ın başkanın özel hayatını sürdürdüğü kısmında kahvaltı yapmak üzere başkanla buluştular. Allen, Guatemala'daki her şeyin hazır olduğunu rapor ediyordu. Eisenhower, başarıya ulaşabileceğinizden emin misiniz diye soruyordu. Allen ise başaracaklarını söylüyordu. Hepinizin elinden gelenin en iyisini yaparak başarmasını istiyorum. Bu işin başarıya ulaşması için atılacak her türlü adıma hazırım. Hep birlikte bu bayrak yarışını kazanacağız diyordu başkan. İki gün sonra Castillo Armas yüz elli kişilik bir isyancı grubuyla Honduras'tan Guatemala'ya yönlendirildi. on iki kilometre ilerledikten sonra durdular. İki hafta boyunca hükümet güçleriyle birkaç kez karşı karşıya geldiler. Esas görevleri Dallas kardeşler sihirlerini ortaya çıkarana kadar oturup beklemekti. Uydurma haberler yapan radyolar savaş alanlarından isyancıların zaferlerine, ordunun mağlubiyetine dair haberler geçiyordu. Honduras ve Nikaragua'daki gizli üslerden kalkan C I A pilotları Guatemala City'deki ana askeri üsse dahil olmak üzere yüksek öncelikli hedeflere bomba yağdırıyordu. Arbenz Birleşmiş Milletler'den gözlemci göndermesini talep etti. Ancak Büyükelçi çeşitli manevralarla bunun olmasını engelledi. Az sayıdaki Amerikalı gazetecinin gerçeklere dair şüpheleri vardı. Allen'ın Arbenz'e karşı yürüttüğü mücadele yeni uçaklarla güçlenerek şiddetini arttırdı. Guatemala'nın üst düzey askeri yetkilileri Büyükelçiden aldıkları ipuçlarıyla saldırıların ardında A B D olduğunun ve Arbenz devrilmeden bu işin peşini bırakmayacaklarının farkına varmıştı. yirmi yedi Haziran'da son ultimatom olarak adlandırılan kararı komutanlar Arbenz'e ulaştırdı. Birkaç saat sonra Guatemala radyosuna çıkan Arbenz bir açıklamada bulunuyordu. Söylediklerine göre acı ve zor bir karar vermişti ve baskı uygulayan gizli güçler ve sömürgeci dünya karşısında görevinden ayrılacaktı. Arbenz başkanlık sarayından çıkarak yakınlardaki Meksika elçiliğine sığındı. Kısa süreli bir ara dönemin ardından C I A'nin kurtarıcı olarak seçtiği Albay Castillo Armas yönetimi geldi. Gerçekleştirdiği ilk icraatlar kongreyi feshetmek, anayasayı askıya almak, nüfusun dörtte üçünü oluşturan okuma yazması olmayanların oy kullanma haklarını ellerinden almak, United Fruit şirketini çileden çıkaran toprak reformu kanununu feshetmek oldu. Guatemala halkının ilk kez gördüğü on yıllık demokratik iktidar böylece sona ermiş oldu. Başkan bu durumdan memnundu. Teşekkürler Allen. Hepinize teşekkürler. Yarım küremizi komünizme karşı güvenli bir yer haline getirdiniz diyordu. otuz Haziran'da ulusal radyo ve televizyonlarda yayınlanan Foster'ın konuşması Guatemala'daki Arbenz taraftarı son güçleri de silah bırakmaya itti. Meksika'ya sürgüne gönderilmesinden birkaç ay sonra Guatemala'lı diplomat Torello yaşadıklarını kaleme aldı. Kırılma anı yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz elli dörttür.
Guatemala demokrasisine karşı dış saldırılar zafere ulaştı. Dışişleri Bakanlığı, Merkezi Haber Alma Teşkilatı ve Muz İmparatorluğu birlikteliği sonunda savunmasız, kendi halinde düşmanından yüz kat küçük, demokrasisine, halkının şeref ve ekonomik bağımsızlığına adanmış bu küçük ülkeyi alt etmeyi başardı. Ertesi gün John Foster Dulles şanlı zaferi duyururken bir cinayeti tamamlamış olmanın verdiği hazzı yansıtıyordu. Allen, hükümetleri en az maliyetle ve tam bir gizlilik içinde devirebileceğini göstererek C I A'ye altın çağını yaşatıyordu. Foster bu gücün ne anlama geldiğini çok iyi anlamıştı. Dünya onun savaş alanı haline gelmişti. Dulles kardeşler zıt kutuptaki ülkelerin liderlerini devirerek güçlerini göstermişlerdi. Kazandıkları başarının heyecanıyla Musaddık ve Arbenz'den sonra üçüncü hedeflerine yöneldiler.